Hepsi akıp gidiyor mu böyle?
Keşke.
Gitsin. Bırakalım hepsi akıp gitsin.
Nefesim beni sakinleştiriyor. Yanımda kal. Belki bunu senden bir daha isteyemeyeceğim. Çok uzun zaman. Bir dakika ya. Yeni bir sürpriz falan mı var yoksa?
İyi geceler sevgilim. Ben seni tekrar öpmeyi diledim.
Şşş. Söylersen olmaz.
Var mısın iddiaya? Ben ağaç evde yaralı yatarken çekip gidebildim mi oradan? Sen benden önce hiç kimseyi sevmedin. Belki öyle zannettin. Ama sevmedin. Bırakamam. Beni istemezsen giderim ama seni bırakamam.
Meğer mutluluğun bir formülü varmış. Biraz tarçın, biraz karanfil, biraz Meryem.
Savaş, Savaş ne yapıyorsun?
Sen geçen sefer bunları yıkayıp getirmiştin ya. Ben çok bozuldum. Bunları yıkamadan getiriyorsun.
Bence haksızlık ediliyor.
Kışa.
Hı.
E soğuk. Üşümüyor musun?
Biraz. Ama üşümenin de güzel tarafları var.
Hiç ikna olmadım. Mesela?
Mesela böyle soğuk olunca yapınca ağzından <laughs> duman çıkıyor ya.
Bir de bu var mesela. Meryem dikkat et.
Bekle. Yalnız süper kahramanlar da üşür, unutma. Bakayım. Oo, üşümüşsün bile. Hadi gel, şömineyi yakmışlardır, ısınırız biraz.
Hiç de bile üşümezler.
Nasıl ya? E sen Süpermen'in grip olduğu bölümü izlemedin mi?
Buz gibi tren raylarına yatarsa öyle olacağı o. Ne bekliyorsun ki? <laughs> Denize inelim mi önce?
Mantıklı. Mantıklı. Hatta şöyle yapalım. Buradan Karadeniz'e yüzeriz. Oradan Varna, Varna'dan tek vasıta döneriz. Ne dersin?
Sen öyle diyorsan olur derim.
Demiyorum Meryem, hadi.
Dedim bile.
Meryem! Bana bak, sen yorulmuyorsun, üşümüyorsun. Ya bir şeyden sızlansan da naz çeksek azıcık. Böyle tadı çıkmıyor tam.
Naz mı istiyorsun sen? Aklımda bulunsun mu benim? Hadi bakalım o zaman.
Bir dakika, neydi şimdi bu? Tehdit mi? Ha?
Korktun mu?
Ben.
Korkma korkma ya, o kadar korkmana gerek yok.
Ben korkacağım. Evde olacak mı o iş? Yani baban.
Başka şansım yok ki. Belki yarı zamanlı başka bir iş bulurum. Daha çok ilgilenirim babamla. Belki gideriz buralardan. Zaten beni burada tutacak başka bir şey kalmadı ki. Babam için ne iyiyse onu yapacağım.
Sırlarında kaybolacaksın.
Sen de dedin. Ben burada durdukça herkes zarar görüyor. Babam, Turan amca, sen. Ben gidince herkes daha mutlu olacak, göreceksin. Geldim, geldim. Hadi geldim, uyan. Geldim, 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 geldim. Geldim, hadi uyan baba, geldim. Geldim, geldim, geldim. Baba geldim, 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 hadi uyan.
Meryem tamam hadi Meryem.
Git, git, git babamın yanına, seni görürse çok korkar. Tamam, tamam, gidecek o. Gidecek, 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 gidecek. Uyan hadi. Gidecek, hadi aç gözlerini, aç, aç gözlerini, aç.
Meryem tamam hadi Meryem.
Git, git, git. Baba uyan, baba, baba uyan, uyan hadi, uyan hadi, geldim.
Meryem hadi kalk Meryem.
Hadi bırak. Geldim kızın geldi, geldim kızın geldi. Hadi, hadi baba, hadi baba, hadi baba, hadi bırak, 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 ben babamı uyandıracağım.
Meryem kalk artık Meryem. Meryem kalk.
Bırak, bırak, bırak.
Meryem bitti. Meryem bitti. Bitti.
Bitti. Bitti, yapma. Yapma, bitti. Yapma. Bitti ne olur, bitti. Bitti Meryem, bitti. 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 Bitti, bitti. Bitti. Bitti, lütfen yapma. Bitti. Bitti, yapma lütfen.
Savaş. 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 Savaş baba. Savaş babam niye öyle yatıyor? Savaş. Savaş üşür.
Tamam, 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 tamam.
Üşür. Üşür babam. Babam üşür, gel uyandıralım onu. Babam niye öyle yatıyor? Babam üşür. Babam üşür, bırak uyandıralım onu.
Bitti Meryem.
Yatmasın öyle. Yatmasın babam öyle. Bak.